Hepinize günaydın, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Y K S'ye son yüz gün diye. Normalde hep iki gün iki gün çekiyorum ben ders vloglarını ama bugün sadece tek bir gün çekeceğim. Bugün çekeceğim. Yayınlayacağım hemen ertesi gün. İnşallah <laughs> bir sıkıntı olmazsa. Sabah kalktım, duşumu aldım. Dünden beri açım. Hızlıca bir kahvaltı yapacağım. Daha fazla uzatmayacağım hemen çünkü hemen geçelim. Dersini bitirdikten sonra Medcezir'e geri döndüm. Kaçıncı bölümdeyim? yirmi.
İçimi bir görsen. Sessizim, nefessizim.
Nasıl? Aa. Arkadaşlar ben birazcık kötü oldum. Midem çok bulanıyor. Dünden beri yani gerçekten korkunç derecede kötü. Biraz işte mola verdim. Şimdi problem çözeceğim. Problemi devam edeceğim. Fen denemesi çözmeye geçeceğim. Ama branş branş. Çünkü komple bir fen denemem daha yok, alacağım. Son geçen sene açmıştım. Biraz e, hüzünlendim şu an. <laughs> Korktum bir tık. Of. Zaten o kadar kötüyüm ki. Kötüyüm ki. <laughs> Konuşamıyorum bile. Midem inanılmaz derecede bulanıyor. Şuraya koyayım, buranın ışığı güzel. Kötüyüm şu an gerçekten. Hiç, hiç halim de yok. Şeyim de yok ama bugün zorlayacağım. Ee, video da çekiyorum zaten. Evet, şimdi bunları çözeceğim. üç test. on sekiz soru yapıyor. Biraz dinleneceğim, yatacağım çünkü gerçekten çok kötüyüm. Ondan sonra da hazırlanıp kütüphaneye geçerim artık.
Ne?
Ders çalışma videosu.
Bak bak. Renk, renkleri benziyor.
Kevser Vlog'una bugün ben konuk oldum.
Uzun zaman sonra.
Ünlüsün. Hmm, evet. Böyle Erva da burada.
Bana göstermemek için.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Ben bu çilekli keki beğenmedim ya. Yedim ama.
Neden?
Bilmiyorum. Ve canım bir tane daha çay istiyor.
Ben meyveliyi sevmiyorum ya.
Ben meyveli çok seviyorum.
Cidden mi? Bir şey da çok seviyor.
Dondum ya. Ben de çok seviyorum.
Ben hiç sevmem. Video çekmesem asla kalkmazdım yerimden. Asla. Hala midem bulanıyor. Ee, yanıyor falan. Böyle garip bir şeyler oldu, bilmiyorum. Düşünmemeye çalışıyorum ama <laughs> rahatsız ediyor beni yani. Hiç hoş değil şu an. Çünkü yapacaklarımdan kalan e, tek şey, iki şey. Coğrafya okuyacağım bir tekrardan, böyle bir e, tekrar gibi. Bitirmiştim zaten, videoda görmüşsünüz. Bir böyle bir unutmamak için işte okumak lazım maalesef. Onları bir okuyayım demişim. Bir de kimyadan deneme demişim. E, fizikten çok az bir yerim kaldı. Onu bıraksam mı, bırakmasam mı, ne yapsam bilmiyorum. Çünkü yani bugün izledim mesela fiziği ama yine yani hmm, hani şey değil, hani işte ben full çekerim fizikten falan diyemiyorum. Çünkü zor, fizikten nefret ediyorum. Ee, anlamakta da bugün yine bir zorluk çektim. Çünkü mesela son gün bile ben notlarımı tekrardan okuyacağım. Ve yine bir şey fark etmeyecek. O yüzden çok fazla böyle şey de yapmak istemedim ama yani hmm, bilmiyorum devam eder miyim? Çünkü çok sıkıldım bugün. Gerçekten zar zor çalıştım. Hiç hoş değil. Az kalması da sinir bozucu. Bir an önce A Y T çalışmak istiyorum. A Y T'ye geçmek istiyorum. Şu M S U'ya çıksın aradan istiyorum. Pazar günü bir an önce lütfen güzelce atlatalım gerçekten. Ee, bu arada okul olarak da çok yakın bir yer çıktı. Hemen bir iki mahalle yukarıda çıktı.
İyiyim. Geçen sene de orada yemiştim zaten. Bakalım nasıl olacak. Ee, yarın bu arada iki bin yirmi üç yani geçen senenin M S S'ünü çözeceğim. Normalde aklımda yoktu çözmek. Ama e, bir geçen seneden farklı olarak bakalım kaç net yapacağım onu bir görmek istedim. Optikle dalgaları yarına bırakacağım. Çünkü bugün daha fizik kaldıracak takatim kalmadı yani daha kaldıramam. Bir basıncı yapacağım, bitireceğim hemen hızlıca onu. Dediğim gibi coğrafya okuyacağım. Kimya ve fizik deneme çözeceğim. Üçer tane daha da bugün bir şey yapmayı düşünmüyorum. Bitireceğim. Yarınki planım dediğim gibi M S U çözme iki bin yirmi üçün. Ee, daha sonra T Y T tarihi. Benim hocamdaki Saadettin Hoca'nın kendi kanalında çektiği bir e, video varmış galiba. Soru çözümü. Soru çözümüydü sanırım yanlış hatırlamıyorsam. S S'ini almıştım. Ekrana bir yere koyarım. Bakmak isteyenleriniz olursa diye. Onu izleyeceğim. Notlarımı okurum bir de. Tarih için yeter. Sonra zaten cumartesi, pazar. Cumartesi de full hepsini bir okurum. Felsefeyle bir dine de bakarım. Şöyle bir P D F'leri falan filan. O şekilde daha da bir şey yapmayacağım. Bir an önce pazartesi olup edebiyat çalışmak istiyorum gerçekten. Yoruldum ya, yoruldum. Gerçekten yoruldum yani. Ve doksan dokuz gün kalması şaka mı bu arada? Gerçekten. on cuma kalmış arkadaşlar. on cuma. Y K S'ye on cuma kalmış. Bu arada geçen sene hiç bu kadar hızlı geçmemişti. Geçen sene var ya Allah'ım sanki bir ömür ya. Gerçekten çok yavaştı ama bu sene çok çok hızlı geçti. Ben nasıl, ne bitti bilmiyorum bile. Of, stresleniyorum, gerçekten stresleniyorum. Stresten yüzüm mahvoldu. Yüzüm artık iyileşemiyor bile. Dayanın ya, vallahi dayanın. Dayanalım yani. Bitecek, kurtulacağız. Şimdi arkadaşlar çok fazla bir şey çekemedim çünkü şarjım yoktu. Hemen ne yaptığımı anlatıyorum. Basıncı bitirdim fizikten. Ee, coğrafya okudum. Takıldım o dağlar, tepeler. <laughs> Dağlar, tepeler. Kanallar, boğazlar, ne bileyim işte. Zorlandığım bazı şeyleri okudum. Öyle bir. İki tane fizikten çözdüm deneme. İki tane de kimyadan çözdüm. Bir zamandan sonra sayaç koptu bende bu arada. Beş buçuk altı saat oldu sanırım. Hem kendi işlerimi hallettim hem de yine dersimi çalıştım. Ee, bir günü daha geride bıraktık. Artık dediğim gibi çok az kaldı. İyi değerlendirmek lazım. Bu sefer bir farklılık yapıp tek gün çektim. Biraz az oldu bana göre ama umarım güzel olmuştur, güzel şeyler çıkmıştır. Neyse, gereksiz hiç uzatmayacağım. Kanala hala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.